Fiyat çarşısına attı gelinliğimi. Yalvardım ama dinlemedi beni. Rezil etti, oydu işte.
Bu kadarını yapmak zorunda değildin. Zaten intikamımızı almıştık.
Kendini kulübenin içine kapatmıştı. Cayır cayır yanacaktı. Hayatını kurtardım.
Hayatını kurtarıp Midyat meydanına attın ki herkes görsün. Şadoğulları rezil olsun, duymayan kalmasın.
De bana. Biz bu intikamı bunun için almadık mı? Bizim yandığımız gibi onlar da yansın diye yapmadık mı? Şimdi gelmiş neyi sorarsın bana?
Yine de bu kadar ağır değil mi? Biz zaten Şadoğlu'ndan aldık intikamımızı. Bu kız yandı. Onu niye bir kere daha yaktın?
Bu kadarını yapmayacaktınız bana. Yeter artık be. Yeter artık.
Gönül Allah aşkına dur, Allah aşkına dur.
Bırak. Kerima bıçak.
Gönül yenge!
Yaklaşma. Gideceksin buradan. Defolacaksın, anladın mı? Benim kocam o. Benim. Bırak. Bırak. Ana! Mira! Yetişin!
Gönül! Gönül! Kendine gel, saçmalama.
Sen kendine gel.
Bırak o bıçağı. Gönül! Sakın. Sakın.
Neden Miran? Ha? Ha, o kızı buraya getirmişsin. Ha, beni diri diri toprağa gömmüşsün. Şimdi öleceğim diye mi korkuyorsun?
Gönül. Bırak şu bıçağı.
Sana yalvardım. Ama hiç sesimi duymadın. Şu dünyada bir sürü kadın için nefes almak gibi bir kocası olmasın. Ama ben o duyguyu hiç tatmadım. Bir kerecik elimi bile tutmadın.
Kızım Allah aşkına yapma, kurban olurum ya.
Ne kadar çok hayal kurdum. Bir akşamüstü seninle kol kola yürüyoruz sokakta. Ne kadar basit değil mi? Ama benim için imkansız. Her şeye katlandım. Gidip senin için kız istedim. Yetmedi, düğünde takımıyla taktım.
Bir insan daha ne kadar alçalır Miran? Ha? Söylesene. Hangi kadın kocası için bunları yapar?
Tamam bak konuşacağız. Anlatacağım sana.
Hayır. Yok. Benimle konuşmak, beni insan yerine koymak için çok geç kaldın.
Gönül lütfen.
Bana bunu da yaptın ya. Beni yıllardır odana almadın. Karım deyip sevmedin. Gözüme bile bakmadın. Elimi bile tutmadın. Ama ananın babanın katilinin kızını baş tacı ettin. Kalbini aldın onun. Evini aldın. Odanı aldın.
Tamam. Bak halledeceğim. Ha? Her şey güzel olacak. Ölmeni istemiyorum. Bak ölmeni istemiyorum. Ölmeni istemiyorum.